Selamlar. En son California Roleplay'de burada kalmıştık. Adamımız da geldi, 51 kişi. Yani bu whitelist sorularını geçip whitelist'e hak kazanan 51 kişi burada.
İyice dinlendin mi?
Tanrım, oturup bekliyordum Tyler.
Yemek bulamadım çünkü başka bir durumumuz var.
Nasıl yani?
Senin önceki yaptığın dövüşler hakkında biraz bilgi toplamış. Az önce telefonla arayıp şimdi çağırıyorlar. Bir sürü kişi senin hakkında bahis de yatırmış.
Bahis mi? Benim hakkımda. Bahis. Para.
Evet, senin üstünden kazanacaklar. Eğer sen kazanırsan biz çok kazanacağız.
Ne kadardan haberdar? Yani kaç bin papel?
Bilmiyorum ama bir 5000 dolar veya bir 10.000 dolar çıkacaktır büyük ihtimalle.
Tanrım, ne diyorsun sen? Hadi gidelim.
Eğer istiyorsan ısınabiliriz. Daha zamanımız var.
Hey bak ne diyeceğim. Nerede olacak bu dövüş?
Bir ara sokakta olacakmış. Daha yeni koymuşlar standı. İstiyorsan hani hem canın sıkılmasın diye basket sahasına gidebiliriz yakındakine.
Fark etmez dediğim gibi, yani birazcık ısınsam iyi olur.
Tamamdır. O zaman basket sahasına gidelim. Bizimkiler de oradadır zaten.
Bak Tyler ne diyeceğim. Bu parayı kazandıktan sonra yani sen ve ben şu çok istediğin Liberty City'ye gidebiliriz. Yani seni orada gezdirebilirim.
Tamam, gideriz. Ama şimdiden en iyi otelde kalmak isterim. Tabii 10 bin dolarla nasıl kalacağız bilmem ama senin orada bir sürü tanıdığın vardır herhalde.
Rahat ol. Orada otele bile para vermeyiz ki. Benim oraya gitmem yeterli, anlıyor musun? Yani senelerdir oradayım dostum. Hadi ama beni biliyorsun, insanlarla kaynaşmayı severim.
Tanrı seni korusun.
Hadi bakalım şu dövüşü kazanalım da bu döküntüden de kurtulacağız, tamam mı? Sana söz. Bir motor da olsa alalım yani, bundan iyidir.
Büyük annem diyorum kesinlikle beni dövecek. Araba numaram önünde bir şey olmaz.
Bilmiyorum. Zaten orada değil mi? Nasıl anlasın ki kadın? Kaç yaşında o sahi? 80 oldu mu?
84 yaşında.
Yüce İsa, ne diyorsun sen?
Ama halen dili aynı.
Susmuyor değil mi?
Aynen öyle.
Ha, şimdiden kendimi çok özgüvenli hissediyorum ahbap.
Öyle olmalısın. Umarım top vardır yukarıda.
Hey, topa gerek yok ki. Biraz esneme hareketi yapsam yeterli gibi. Sence gerek var mı?
Bilmem. Eskiden çok oynuyorduk burada.
Hey dostum, evet bak tamam, eskileri özlüyorum, farkındayım. Fakat artık hayatımız değişti. Köşe taraflarında, bok çukurunda basket oynamıyoruz dostum.
Gidersek Liberty City'de daha büyük yerde oynarız.
Hey bak ne diyeceğim biliyor musun? Liberty City'de böyle basketbol sahalarında çitler var. Beton değil bir kere, kauçuk, yani yere düştüğümüzde eskisi gibi kafamız patlamayacak. Ve topu da yan mahalleden çalmayacağız.
Umarım gideriz.
Evet şimdi. Ha bak dinle. Dövüşteki asıl kural her zaman odaklanmaktır Tyler. Her zaman odaklanmak. Bu şekilde eklemlerini hareket ettiriyorsun. Bacaklarını açıyorsun ve bir süre nefes alışverişi.
Uf.
Evet, yanlış duymadım. O herifi benzetirken bu teknikleri kullanıyorum bak. Öncelik kişiye zarar vermek değil. Odaklanacağın şey kişinin sana verebileceği zararları absorbe etmektir. Bunu bana Kabuchi hocam öğretti.
Kavuçi mi?
Evet, şeyden geliyormuş ismi ya. Kavun içi.
Hmm.
Evet, çok tatlıymış sözde, bilmiyorum ama neyse ne.
Bana da önceden hız derlerdi. Tazı gibi koşuyordum önceden.
Bunu, evet bunu biliyorum. Sanki yeni tanışmışız gibi söylemen de. Sunny Anderson'dan bir popişli kalp. Şimdi basket at yazalım. Hoppala. Türkçe bu arada.
İyisin yine iyisin.
Hayır bilirsin, basket her zaman severim. Neyse. Sen de hatta tanrım hala tazı gibisin.
Aynen öyle. Dün sadece biraz şanslıydın, onun için kazandın.
Hey ne diyeceğim, boks eldiveni, şort.
Onları oradan alırız.
Tamam o zaman.
Orada bize ait küçük bir dolap var.
Hey şu kafamdaki peruğu da çıkarınca kel gözükeceğim ama neyse.
Sıkıntı yok. Zaten orada kız yok.
Ha o zaman hiç sorun değil. <laughs>
İstersen komple de çıkabilirsin, çıkartabilirsin.
Hey bu sefer korkup kaçar dostum, hadi ama. Sen gördün biliyorsun.
Halen çalışmıyor şu külüstür. Çalış artık.
<laughs> Hey büyük annene söyle de sana yeni bir külüstür alsın ha.
Sence alacak mı?
Hey bak ne diyeceğim, gel biz sana bir tane minivan alalım. Annesinin küçük oğlu dercesine.
Olabilir. Ama ben SUV alırsak daha iyi olur gibi düşünüyorum. Hem daha büyük bir araba.
Hadi ama dostum. Büyük de 10.000 dolardan bahsediyoruz yani.
Bobcat var.
Olabilir aslında, evet bak. Kafan çalışıyor Tyler.
Küçük ama yine de bir arazi arabası.
Hey bak orada havalı davranmalıyım, tamam mı?
Pislik herifler orada.
Acaba kim bu dövüşçü ya?
Beri hazır mı adamın?
Yo man. Aha, arkamda duruyor bak.
Tamam, biz odaya gideceğiz önce. Kıyafetlerini değiştirsin, eldivenlerini taksın, geliyoruz.
Alright. Alright.
Hoş geldiniz dostum.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
En az 5.000 veya 10.000 arasında, tamam mı?
Merhaba.
Aha.
Umarım parayı verirsin. Vermezsen bir sürü kişiyle tekrardan buraya
Aa, onu bu dert etme bu.
Dayak görünce paramı kaybeden biliyor musun?
geleceğimi bil.
Valla onun da benim dayak yeni izlemek eğlenceli olacak.
Gidelim.
Tek umurumda olamaz.
Aha.
Ha bak bizi pek sevmiyorlar gibi.
Gel bakalım kanka.
Çok heyecanlı. Çok heyecanlı değil mi ama?
Bu lanet burada ne yapıyor ki?
Pislik herif, o da bir yerlerden bir şeyler almaya çalışıyor.
Bu döküntünün neyini alacaksa neyse ne, dur.
Tamam, sen buradan al.
Selamlar abi, seviliyorsun, kusura bakma biraz ismini çalmış olabilirim.
Hadi gidelim.
Senin çükün sağ olsun. Whitelist'in de şu olayı güzel.
Hangi teknikte döveceksin onu?
Serbest dövüş derler ya, ya da buna boks tarzı şeyler bilirsin. Karma dövüş adamı.
Senin bu kavun içi hocan kung fu mı yapıyordu? Kung fu mu yapıyordu?
Tai Chi mi diyor bilmiyorum ki işte. Yaşlı bunun tekiydi, sadece kira vermeden kalıyorum diye onun yanındaydım.
Kavun içi olan birisinden zaten bir şey bekleyemezsin. <laughs>
Evet onu da sadece öğrendiğim için yapıyorum. Videoya selam reis, seviliyorsun demiş Jack Jordan. Canımsın. Şimdi beyler şöyle bir olay var. Whitelist'in olayı şu. Adamlar şimdi buraya bir forumla geldi ya. Burada yapacakları hatada whitelist'e gideceklerini biliyorlar. O yüzden pek hata yapmıyorlar. Mesela bak oradaki kadroyu topladılar video için. Ama gelip de bana kimse anlatmadı şu şöyle olacak bu böyle olacak diye. Adamlar zaten rollerini yapmak için buradalar. Bu çok hoş bir şey. Kaç kişi katıldı bilmiyorum ama 54 kişi Hak kazanmış. Yusuf'un söylemesine göre 70 kişiye kadar görmüşler ama şu an aktif olan 54 kişi. Dinle dostum bak, bugün o parayı kazanıyoruz, tamam mı? Bu lanet arabadan seni kurtarıyorum ve o lanet Bobcat'e biniyorsun.
Umarım. Umarım sonunda artık kurtulmak istiyorum bundan.
Dostum size güveniyorum. Paramı size yatırdım.
Pekala.
Eğer şuradaki kalabalığın birçoğu bize yatırdıysa belki 10 binin üstünde bile alabiliriz.
Bak ne diyeceğim, bu döküntüyü de Emily'ye verelim ha. Kadın biraz sevinsin.
Olabilir.
Damn.
Dostum başarılar.
Geliyor dostum adam.
Sağ ol ahbap.
Başarılar dostum.
Teşekkürler.
Alright.
Başarılar bro.
Paraları ne zaman veriyoruz zenci?
Kuralları sen mi sayacaksın ben mi sayayım?
Aa, sana bırak.
Tamamdır. Yaklaşın ortaya. Evet. Umarım herkes beni duyuyordur. Baylar ve bayanlar, bu iki kas yığını burada sizler için, sizlerin yatırdığı para için burada dövüşecek. Size söylüyorum. Birbirinizi ısırmak veya herhangi bir şekilde işte onun altındaki şortu çekmektir gibi saçma davranışlarda bulunmayın.
Dostum,
İstediğinizi yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi saldırın. Ama emin ol seni yenecek.
Mavi şort
Aa, imkansız gibi bir şey var.
Mavi şortlu kesin alır.
Aa, hadi bakalım. Kazansın.
Ben
500 dolar bastım.
Herkes paranın parasını yatırmıştır.
2000 dolar yatırdım ya.
2000 dolar.
Kalk bak seni. Göreyim bakayım zenci seni.
Kırmızı olur. 2000 dolar.
Mavi alacak dostum görürsün.
Burada şimdi o adamı yenecek.
O paraları şimdiden önceden alalım bro.
Maviye 1000 dolar.
Mavi 50 bin dolar.
<laughs> Çoluğumu çocuğumu yatır.
Herkes hazır mı?
Evet.
Mavi çocuğun adını bilen var mı?
Başla.
Gel bakayım buraya.
Kopar kafasını.
Hadi bakalım.
Shit. Aa zencim hadi bakayım.
Yaparsın adamı.
Aa, kopart kafasını.
Tamam bro, devam.
Vur vur.
Ha senin lanet olası.
Oh işte
Kurtarmayacak mısın?
Shit.
Haydi mavi.
Gavram orası mı? Hadi biraz şey yapalım.
Zencim hadi zencim.
Hadi.
Bu kadar mıydı ha? Gel buraya seni aşağılık.
Hadi mavi şortlu yaparsın adamı.
Aa, taramalı tuttu adeta.
Damn.
Gel buraya.
Aa zencimi sen kimsin lan zencim diyor.
Hey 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 hey. Sen kime vuruyorsun? Kime vurduğunu sanıyorsun?
Hey uzaklaşın adamı.
Zencimi rahat. Hadi dostum hadi.
Sen ha sen kimsin bana vuruyorsun aşağılık?
Adam herkes dövüyor lan.
Hey sen beni bu yumruklarla yenebileceğini mi sandın ha aşağılık zenci? Sen kime vurduğunu sanıyorsun?
Seni pislik herif. Geç.
Hey hey çık oradan Tyler. Gel buraya.
Adamı öldürdü.
Hey adam umurumda değil tamam mı? Hepinizi geberteceğim aşağılıklar.
Mavi makine çıktı be.
İşte bu dostum.
Hey bu aptal bir boks değil mi? Bu herif neden ringe dalıyor?
Var mı daha kendine burada? Kendine güvenen var mı?
Beni bu ringde yenene tam tamına 50 bin dolar.
Aa, ben yenerim.
Şey.
Gel bakalım.
Gir içeriye sen.
Beni döversen 50 bin dolar. Ama dövemezsen ben alırım o parayı. Kabul mü ihtiyar?
Oh hadi Recep miydi?
Valla o kadar param yok. Böbreğimi alabilirsin ama.
Pekala, böbrek olur evet.
Ya benim yaşlı durduğuma bak.
Emin değilim ya.
Mavi şortlu
Neyse Dombili. Başla.
Gel bakalım.
Shit.
O vuruyor.
Hadi mavi şortlu alırsın adamı.
Hadi biraz daha vursun. Ha sen kime vurduğunu sanıyorsun sürtük? Bir dakika, niye yere vuruyor lan?
Mavi şort.
Gel, gel lan buraya.
Hey değişik aksanlı ihtiyar seni, beni döver misin? Ha?
Mavi şortlu hadi.
Üf ne vurduk be.
Dostum telefonu siz al artık.
Goddamn yani böyle bir
Oha ya. Adam canavar.
Ninja gibi.
Süpersin. Var mı başka meydan okuyacak?
Ben alırım, ben alırım.
Slash ne yapalım bir de?
Ameliyat yerime geldi, yoksa döverdim ben onu.
Ah, sus Racip.
Şöyle yapalım. Bir kişi daha çıkartalım. Daha fazla para alırız.
Ben geleyim ben.
Tamam.
Ben de geleceğim.
Ben Ben de gelmek
Evet. Var mı bir kişi daha?
Ben.
15 bin dolar bro.
15 bin dolar veren çık.
Aa 20 bin 20 bin.
Açık arttırmayla beni dövecekler ama.
Dostum 20 bin ya.
Göbekliği ben alırım.
Hey tamam, sorun değil. Gömlekli sende, sana benzeyen zırtapoz da bende.
Tamam.
Geçmiş olsun. Aa yatırdın sen, yatırdın.
Başlayın hadi.
Gel.
Ragip müydü?
Geldi 15 bin dolara. Bu 15 bin, bu 2 bin, bu 15 bin.
Dostum. Şey.
Ay, ay,
Mavi şortlu çok kaslı.
Ne yaptı lan
bu yaşta neyine güvenip de
Fena bu mavi ya.
Doğru mu?
O maviliği bence
Hadi be. Ben hallettim.
Recep daha iyi Recep.
Dostum çok güçlü.
Güzel güzel. Sana yeni bir Ferrari alacağız gibi.
Aa çöp zenciler sizi.
Senin bu pis karnını bağışlıyorum. Kendin kaldır şu kaçını çık buradan. Parayı vermeyi unutma.
Klavyemdeki otuş yok. Aga be. Şimdi beni iyi dinleyin. Bu dövüş son dövüş. Hey in aşağı pislik. Bir daha mı dayak yemek istiyoruz?
Aa yok, ben zincimin yanında durmak istiyorum.
Hey bak dinle, o koca kıçın.
Bu kaklortla savaşacağım.
Kaklord mu?
O parayı senden alacağım pislik herif.
Pekala. Öyle desene.
Come here man.
Right. O halde
Dostum ne yapıyorsun ya?
biri başlatsın.
Her taraf hazır gibi görüyorum. 3, 2,
Aa hazırız
Pis dövdü ya.
1, başla.
Gel bakayım.
Dostum
Hadi mavi
Sen benimle kapış, sen benimle kapış. Come here man.
Dur,
Mavi şortlu oldu.
Aa.
Hey kolay mı sanıyorsun bu zenciyi indirmek ha?
Aa dostum o kadar kolay değilmiş ya.
Mavi yaparsın hadi adamı.
Hey Vagos, siz o lanet Vagoslulara söyleyin benim kıçımı yesin.
Aa.
Şey, büyük laf etti dostum.
Büyük laf etti ha.
Haydi Elliot yaparsın.
Hey iyi misin Tyler?
Sana güveniyoruz dostum.
Vay.
Yapma.
Tyler ne durumda? Tyler iyi.
Ne hoş mu?
Dostum kırmızı şortlu
Hey hadi bu kadar mısın?
hastaneye kaldırmalıyız bence.
Mavi şortlu alır.
Bence hastaneye kaldırmalıyız dostum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Çok pis şortlu.
Come on man, come on.
Güzel. Güzel. İyi misin Tyler?
Sikik hiçbir türlü akıllanmıyor.
Dostum iyi misin dostum?
Nasılmış ha?
Shit dostum.
Nasılmış?
Hey beni şimdi iyi dinleyin.
Neler oldu?
Aa, söyle.
Bir daha Tyler ve bana bir zorbalık görürsem bu zamana kadar ringe çıkan herkesin sonu neyse aynı şekilde olur. Tamam mı? Benim mermilerim yumruklarım. Bu lanet sokaklar iğrenç serseriliklerden bıktı, tamam mı?
Aa, şöyle.
İyi misin bro?
Hey Tyler, paraları al.
Nereye gidiyor? Adam gidiyor.
Ne?
İyi dostum. Kaçıyor dostum.
Hey sür hadi sür. Bu mu?
Bu.
Parayı aldı kaçıyor.
Torpidoyu açar dedim. Hey bu silah da ne böyle? Sadece bir mermi var Tyler.
Halledebilirsin. Ben sana güveniyorum.
Hey, evet kaza yaptı, kaza yaptı. Arkasına geç de şey yapamasın. Çıkartamasın, bekle. Hey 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 bak dinle. Bu eldivenlerle bu silah tutmak çok zor, tamam mı?
Aa, yapma.
Tamam şimdi eldivenim yok. Dinle. O arabadan in bakayım serseri.
Aa, ay.
Tamam. Şimdi beni iyi dinle.
Aa.
Bize yan mı çizecektin ha?
Sadece paramı kurtarmaya çalışıyorum dostum.
Hey paranı değil hayatını kurtarman gerekiyor artık. Bunu çok iyi biliyorsun.
Aa,
Hey Tyler.
Para arkada.
Sanırım artık Liberty City'de tamamen yaşamak zorundayız.
Aynen öyle. Belki bu parayla bir şeyler yapabiliriz.
Hadi o.
Bu pisliğin...
Dinle, o parayı al ve buradan gidelim, tamam mı? Polisin gelmesi an meselesi.
Tamam. Güzel bir yer var. Oradan eğer bot gelirse oradan gidebiliriz Liberty City'ye.
Hey dinle bak, şu an kafam pek iyi çalışmıyor, tamam mı? Herhangi bir yere geçsek de olur.
Tamam.
Ne kadar para var dersin?
Büyük ihtimalle iki tane çanta aldım. Bayağı vardır.
Zencinin kıçı sağlammış yani.
O zaten genellikle parayla geziyor.
Hayatının hatası dostum. Bak ne diyeceğim, o zaman havaalanına doğru çekiyorum, tamam mı?
Tamam.
Şimdilik orada biraz duralım. Polisler etrafı arasın. Hemen kaçmaya çalışırsak patlarız.
Tamamdır. Sağdan git.
Sağdan mı? Tamam, burası kapalı gibi. Bak ne diyeceğim, bu döküntüye biraz daha zarar vereceğim, tamam mı? Yani çimlerden geçmek gibi. Yenisini alırız.
Tamam.
Şuraya park edeceğim.
Buranın alt kısmı var.
Şunun gibi mi?
Aynen buraya koyabiliriz.
Tamam dinle bak. O silahla ne işim vardı bilmiyorum, tamam mı? Bunu sorgulamayacağım. Yeni bir Liberty City hayatı başlasın o zaman.
Hemen önce bir parayı sayayım. Bakalım ne kadar var. Eğer hızlı gidersek bizim için daha iyi olur. Bir çantayı sen say, bir çantayı ben sayayım.
Evet say bakalım. Pekala. Yüce İsa, burada tam tamına 70.000 papel var.
Burada da 40 bin dolar var. Ne kadar ediyor toplam?
Sen ciddi misin?
Aynen öyle.
110.000 papel o mu? 110.000.
110 bin mi?
Hiç bu kadar parayı bir anda görmemiştim.
Tamam, şimdi sürtüklerin içine takıp uyuyacağız. Süt banyolarında yaşayacağız, emin ol. Şimdilik bu arabada uyuyalım, olur mu?
Tamamdır. Belki iyi bir işletme de alırız. Artık bu pislik hayattan da uzak dururuz.
Halledeceğim dostum, merak etme. Bugünü bu arabada geçirelim, yarına bakarız.
Tamamdır.
Göttü kalbimiz. Evet beyler, biz şimdi arabada uyuyalım. Artık bir sonraki California Roleplay videosunda yeni bir düzen yapacağız. Yeni bir iş kuracağız. Bakalım orada ne olacak. Hepinizi de seviyorum. Şayet California Roleplay'deki videoları beğendiyseniz de yazın abi, Liberty City'de ne yapalım? Ne tür bir işe girişelim? Hani yarın bugün bir daha video çekersek o yorumları dikkate alıp rolü yönlendirmeye çalışacağım. Hepinizi de çok seviyorum. Ve fark ettiyseniz artık rol videolarını biraz daha uzun atıyorum. Çünkü son zamanlarda hep 8 dakika, 9 dakika falan az geliyordu. Ben de elimden geldiğince fazla uzun atmaya çalışıyorum. Umarım da hoşunuza gidiyordur. Hadi ben kaçtım.